241 tane kullanıcısı olmayan taşınmazımız var.
Evet.
Bir çeksene. Çek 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 çek.
6419 kullanıcılı taşınmazımız var.
Kullanıcıları.
Tabii bazı taşınmazlarımız üzerinde birden fazla kullanıcı var.
Evet.
Buradan 5277 tanesi
Evet.
2B diye anılan kanun kapsamında faydalanmak için defterdarlık ve mal müdürlükleri 104 adet 2B taşınmazı satılmış. Tabii bunlar şu anki stok rakamlar. Dediğim gibi süreç ilerliyor. Henüz satılamayan taşınmazların satış işlemleri devam ediyor.
Toplam tahsilat.
15'in yahut taksitle satış öngörüldüğü için şu an itibariyle tahsil edilen rakam 6.591.000 TL civarında.
Evet. Bu 2404 taşınmaz için.
Evet, 2000 söyledim.
11 milyon.
Doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsunuz.
Şu başlık yani oldu yani şimdi.
Evet. Evet, bu başlık fena değil.
Evet.
Doğrudan kullanıcı satış süreci.
Şöyle de denilebilir. İki başla diyelim aynen öyle şöyle.
O anlamda. Tamam, zaten dediğim gibi o öyle bir girizgah olur. Daha sonra devamı ona göre gelir. Hatta ben şimdi size anlatırken de zaten çok sizi böyle ukule boğmadan yani vatandaşı cezbedebilecek şekilde size püf noktalarını anlatacağım.
Tabii içerik insanlar şekilde.
Tamamını oturup da burada hani anlatmak. O zaten buraya geldiğiniz zaman biz yeteri kadar kendilerini en ince ayrıntısına kadar bilgilendiriyoruz.
Anladım.
Gittiğimiz talepler de aldığımız oldu.
Hayır, ben şunu gördüm. Adana'da bir köy değil pardon, ilçe merkezindeydi o. Hutbe verildi, hutbenin konusu okundu. Hani tam arkadaşımız çıktı elinde şeyle. Sevgili cemaat, böyle bir durumumuz var. <laughs> Bu anlamda değerlendirin anlamında. Bunları değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Kamuoyunda 2B diye bilinen 6292 sayılı kanun çerçevesinde hazine adına orman sınırları dışarısına çıkarılan yerlerin değerlendirilmesiyle ilgili işlemler defterdarlıklarımızca, ilçe teşkilatlarımızca yürütülmeye devam ediliyor. Ama aynı madde, kanun 12. maddesi çerçevesinde hazineye ait tarım arazilerinin de doğrudan hak sahiplerinin satışına ilişkin esaslar getirildi. Bu esasların uygulamasını göstermek ve uygulama birliğini sağlamak amacıyla da 355 sayılı Milli Emlak Genel Tebliğimiz yürürlüğe girdi. Gerek 6292 sayılı kanun 12. maddesi, gerekse bu kanundaki esas ve usulleri göstermek ve uygulama birliğini sağlamak üzere yayınlanmış olan 355 sayılı Milli Emlak Genel Tebliğ hükümlerine göre hazineye ait tarım arazilerini 31.12.2011 tarihinden 31.12.2011 tarihi itibarıyla en az 3 yıldan beri tarımsal amaçla kiralayan ve kira sözleşmesi halen devam eden kiracıları yahut 31.12.2011 tarihinden önce en az 3 yıl süreyle kullanan ve kullanımları halen devam eden kullanıcılarının 26.04.2012 tarihinden itibaren 2 yıllık bir süre içerisinde, yani en son 28.04.2014 tarihine kadar illerde defterdarlıklarda, ilçelerde de mal müdürlüklerine başvurarak idarece tespit edilen satış bedelini itiraz konusu etmeksizin kabul etmeleri halinde kendilerine doğrudan satılabilecektir. Bilindiği üzere hazineye ait taşınmazların satış işlemleri 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu hükümlerine göre ihale suretiyle yapılmaktadır. Kanun koyucunun getirdiği bu hususi düzenlemenin amacı geçmişten günümüze süregelen hukuksal formasyona uymayan bu durumun düzeltilmesi, 6292 sayılı kanunun genel amacı olan bozuk kentsel alanların, bozuk yerleşim sahalarının rehabilite edilerek sağlıklı kentsel dokuların üretilmesi bağlamında tarım arazileri üzerindeki kullanım şekillerinin de hukuki bir formasyona kavuşturulmasıdır. Bu anlamda taşınmazlar 31.12.2011 tarihi itibarıyla en az 3 yıldan beri kiracı olarak yahut herhangi bir hukuki ilişki kurmaksızın kullanıcı olarak söz konusu taşınmaz üzerinde tasarrufta bulunan ve kiracı ya da kullanıcı sıfatı günümüz itibariyle de başvuru tarihi itibariyle de devam eden kişilere doğrudan satışıyla bu konuda kanun koyucu tarafından ciddi bir teşvik getirilmiş olmaktadır. Tabii hak sahiplerinin bu bahsini ettiğimiz kanun hükmünden faydalanabilmesi için idarece tespit ve tebliğ edilen satış bedeline karşı herhangi bir itiraz yoluna gitmemesi gerekmektedir. Anımsayacaksınız, kamuoyunda 2B diye bilinen hazine adına orman sınırları dışarısına çıkarılan yerler konusunda da hak sahipliği sıfatının korunabilmesi için idarelerce tespit ve tebliğ edilen satış bedeline karşı herhangi bir itiraz ve dava yoluna gidilmemesi gerekiyordu. Kanun koyucu tarım arazilerinin satışı konusunda da paralel bir düzenleme getirmiştir. Buna mukabil 26.4.2012 tarihli kanunun yürürlüğe girdiği tarih itibarı ile geçerli olan belediye ve mücavir alan sınırları esas ittihaz edilecektir. Çünkü kanun koyucu belediye ve mücavir alan sınırları içerisinde bulunan belediye ve mücavir alan sınırı dışında olmakla birlikte kamu kurum ve kuruluşların hazırladıkları planlarda tarım dışı konumu ayrılan Herhangi bir kamu hizmetine tahsis edilen veya tahsis kararı olmamakla birlikte fiilen kamu hizmetinde kullanılan taşınmazları ve özel kanunlar kapsamında kalan taşınmazları 6292 sayılı kanunun bahsi geçen 12. maddesi kapsamı dışında tutmuştur. Denizli'nin merkez ve ilçelerinde hazine taşınmazlarından, yani tapuda hazine adına tescilli taşınmazlar ile devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerlerden bahsini ettiğimiz 6292 sayılı kanunun 12. maddesi kapsamında faydalanması muhtemel 324 tane köyümüz var. 324 köyde toplam 28.627 adet taşınmazımız bahsi geçen madde kapsamından faydalandırılabilir vaziyettedir. Bu 324 köyde 28.627 adet taşınmazımızın toplam yüz ölçümü 1.389.772 dönüm seviyesindedir. Bu kanun kapsamında kalan vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi ve satış talebine ilişkin başvuruların alınabilmesi için 243 köye Denizli Defterdarlığı Merkez ve Denizli Defterdarlığı'nın ilçe teşkilatı olan mal müdürlüklerince gidilmiş, 81 köye de program dahilinde gidilmeye devam edilmektedir. Bugüne kadar kanun kapsamından faydalanmak için 1438 tane başvuru yapılmıştır. Demin de arz ettiğim gibi hazineye ait tarım arazilerini satın alma başvuruları müracaat süresi 28 Nisan 2014 tarihinde sona erecektir. Bu kanun kapsamında tarımsal amaçlı yapı ve tarım arazisi kavramları paralel birincil ve ikincil mevzuat kapsamındaki düzenlemelerle birlikte kayıt altına alınmıştır. Buna göre tarım arazisi arkadaşlar hali hazırda tarımsal karakter taşıyan, tarımsal üretimde kullanılan araziler yahut hali hazırda taşlık, kayalık, çalılık vasıflı olup imar ve ihya edilerek tarımsal üretime uygun hale getirilebilecek olan arazileri ifade etmektedir. Hayvancılık tesisleri ve bunların işlevlerini yerine getirebilmeleri için tesisi gerekli olan müştemilatı, hakim unsurun tarım arazisi olması koşuluyla kişinin ikameti amacıyla kullandığı konutu, hatta bu konutun yapı kapsamında değerlendirilmektedir. Normalde rayiç bedel malumunuz 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 129. maddesinde sayılan maliyet